İbrahim benim şahinci başım, av arkadaşım, yol arkadaşım. 7 yıldır benim yoldaşım, sırdaşım. Saadetimde, mürvetimde, oğlum Mustafa'nın ilk gülüşünde, ilk adımında yanımda olan İbrahim.
Ben de istiyorum. Her şeyin olmak. Arkadaş, aşk, yoldaş.
Sen İbrahim'i kıskandın.
Evet.
Alexandra.
Sabah şerifler katırlı olsun sultanım. Ayıp yaptım.
Sen ne dedin bana şimdi? Sabahınız eşekli olsun dedim.
Ben öldüm.
<laughs> Evet, öldün sen. Hayli zamandır böyle gülmemiştim. Beğendin mi? Ben yaptım o yüzüğü.
Güzel. Kim kadın alacak bunu?
Nereden çıktın sen? Nereden?
Denizden sana geldim. Ben senin. Bu göz, bu dudak, bu kalp senin. <laughs> Ve bu kim?
<laughs> Dağa atın. Bu dağa.
Ha, evet.
<laughs>
<laughs> Ve bu kim? Rakset, rakset, rakset.
Kim bu? Sümbül. <laughs> Bir daha yap, bir daha yap.
Rakset, rakset, rakset.
<laughs>
<laughs> Ve bu kim?
Nigar Kalfa.
<laughs>
Hürrem.
Hümrem, Hümrem.
Hürrem. Tekrar et.
Hürrem. Ne demek Hürrem?
Hürrem yüzümüzü güldüren, neşelendiren demek. Bundan sonra senin adın Hürrem.